Herkese selam. Peşinen söyleyeyim, tıraşımla dalga geçeni banlayacağım arkadaşlar. Soru falan soramazsınız. Senede bir defa böyle bir tıraş yaparım ben. Normalde saçlarım uzundur ama senede bir defa yaz geldi, tıraş olduk. Yani çok sevenimiz var diyorduk ama demek ki o kadar da sevenimiz yok muymuş acaba diye soruyorum kendi kendime. Şimdi nasılız? İyiyiz. Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün yine katıldaki arkadaşlarım biliyor. Takip listemizdeki orta uzun vade takas analizi pozitif iki hissemiz vardı. Bir tanesi Rally H tavan oldu. Gelenek değişmiyor. Borsa iyi olsa da kötü olsa da takas analizi bizi şaşırtmamaya devam ediyor. Katıldaki arkadaşlarım biliyor arkadaşlar. Şimdi Çaho der ki, Antonio Çaho, duvarda der filmin başında bir silah asılıysa ortasında sonunda mutlaka o silah patlar. Elimde Peter Lynch kitabı olduğuna göre Peter Lynch'ten bahsedeceğim. Bir defa Peter Lynch kimdir arkadaşlar? Ben kendimi bir defa Peter Lynch ekolünden geldiğimi iddia ediyorum. Çünkü birçoğunu okudum. Yani Ben Graham'dan tutun Warren Buffett'ta, yani hemen hemen hepsini okudum arkadaşlar. Benim kafama yatan bu adam. Çünkü neden? Bu adam yeryüzünde yaşamış, gelmiş, geçmiş fon yöneticileri içerisinde yatırımcısına en çok para kazandıran kişidir arkadaşlar. Fon yöneticisidir. Bu tarihe kadar bu adam kadar yatırımcısına para kazandıran kimse yaşamadı. Şu Tera Portföy'ün <laughs> TL fonunu bilmiyorum. O hariç yani. Orada bir soru işareti var. Dün bir önceki videoda arkadaşlar 33 kat yapmış bir yılda. Peter Lynch bunu görseydi herhalde derdi ya bunlar boynuz kulağa geçmiş falan derdi. Şimdi bu adam nasıl hisse seçimi yapıyor? Ondan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu videoda Peter Lynch gibi bir hisse seçimi yapacağız. Uygulamalı olarak göstereceğim. Hani o ekolden geliyor diyor. Bu ekol nedir? Nasıl işler, nasıl hisse seçimi yapılır? Şimdi Peter Lynch bu kitabında diyor ki insanlar hisse seçimi yaparken çok uzaklara bakıyorlar. Yani adam bir eczacıdır. Gider havayolu şirketlerine bakar. Havayolunda çalışan adam eczacılık ilaç şirketlerine bakar. Siz diyor bir defa kendi etrafınıza bakın. Yani indikatörler, osilatörler, grafikler arasında boğulmaktan ziyade günlük hayatın içine bakın. İçinden hisse senedi seçin. Çok uzaklarda aramayın. Çok böyle tiyo aramayın. Çok böyle ne bileyim değişik yerlerden size haber gelecek araştırmayın. Basit olsun. Basit düşünün diyor. Ve eşinin sevdiği bir çorap var. Çorap markası. Onu diyor al diyor Peter Lynch'e. Peter Lynch de inceliyor bu çorabı. Gerçekten de kaliteli ve ucuz bir çorap.
Ve o hisseyi satın alıyor. Çorap hissesini satın alıyor ve başlarda gitmiyor ama sonradan çok para kazandırıyor o çorap firması Peter Lynch'e arkadaşlar. Şimdi demek istediğim, bizler de hisse seçimi yaparken böyle biraz da hayatın içine bakmamız gerekiyor. Geçen gün markete gidiyorum. Benim 10 yaşında bir kızım var. Allah hepimizin çocuklarını bağışlasın. İşte baba dedi 13 liraya bir kola var dedi, ondan al dedi bana. Allah Allah dedim ya. 13 liraya kola mı var? Yani 13 liraya herhangi bir şey satılıyor mu yani <laughs> acaba? Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar size dökmezsem. Bu kolalar mesela Coca-Cola kolaların az solisti 40 lira. Aynı ebatta, ebat olarak aynı. Şu 39 lira Pepsi. Le Cola, yerli kola. Bu da 21 lira olması lazım. 21 lira. Sakası da 15 lira. Bizim markette mi 15 lira bilmiyorum. Bence 10 liradır bu. Ama kristal kola arkadaşlar. Kristal kola 13 lira. 13 lira. Sudan ucuz kola. Yani sudan ucuz kola üretiyorsun sen. Bu kristal kola 13 lira, bu 40 lira. Neredeyse 3 kat fazla. Şimdi biz bu tatları da hemen hemen aynı. Yani çok bir şey değişmiyor. Aralarında bir fark yok aslında. Adam 13 liraya kola üretmiş. Bununla piyasayı sallar arkadaşlar. 13 lirayla. Onu söyleyeyim size. Yani ben Kristal Kola'nın çok iyi bir bilanço açıklamasını bekliyorum. Muazzam bir bilanço bekliyorum. Sebebi de 13 liraya kola satıyor, kutu kola. Ve Coca-Cola ayarında bir kola. Yani açıp içerim şimdi de yani ayıp olur. Tadı da güzel sonuçta. Ya benim kız da seçicidir, öyle kötü bir şey almaz, kötü bir şey içmez yani. Bu kolayı söyledi bana, beni de şaşırttı arkadaşlar. Şimdi Kristal Kola'nın biz rasyolarını da karşılaştıracağız Coca-Cola'yla. Bakalım nasılmış, ona bakacağız. Onun dışında bugün günlerden arkadaşlar biliyorsunuz emeklilik fonu günü. Yani emeklilik fonları haftalık bazda en fazla parayı hangi hisselere harcamış, bir de onlara bakacağız. Bunun listesini göreceğiz arkadaşlar. Zaman kaybetmeden başlayalım. Bugünkü konulara geçmeden önce size Investing'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü Investing büyük bir indirim kampanyası başlattı. Biz borsada işlem yapan insanlar olarak yapay zekanın pik derecesinde yararlanmamız gerekiyor. Çünkü rakiplerimizi ancak bilgiyle alt edebiliriz. Benim de severek kullandığım bir program olduğu için size InvestingPro'yu tavsiye ediyorum. Yapay zeka var InvestingPro'da. Burada BIST 100'ü geride bırakın ve enflasyonu yenin sekmeleri var arkadaşlar. Bu sekmeleri tıklarsanız yapay zekanın seçmiş olduğu hisseleri görebilirsiniz. Ayrıca Varın AI bölümü var. Buraya hissenin adını yazarsınız. Hissenin seceresini size çıkarır. Ahmet'e Mehmet'e sormaya gerek yok arkadaşlar. Burada ara yerine yazarsanız hissenin adil değerini size gösterir ve onun dışında da bir dünya özellik var Investing Pro'da. Şimdi geçiyoruz bugün anlatacağımız hisse senedimize ve ayrıca çok önemli bir şey daha var. Bugün günlerden biliyorsunuz Emeklilik fonu günü emeklilik fonları en fazla hangi hisseye para harcamış haftalık bazda, bunun listesini de videonun sonunda yayınlayacağım. Şimdi önce grafiğine bir bakalım arkadaşlar. Kristal Kola'dan bahsediyoruz. Grafiğine baktığımız zaman hisse senedi bir defa 18 lirayı görmüş. Ondan sonra aşağı düşmüş arkadaşlar. Uzun süre, yaklaşık bir yıl değil ama bir yıla yakın 8 ay 9-10 ay böyle yatay bir süreç yaşamış. Yukarıda işte 7.79 8 lira diyelim. 8 lira. Aşağıda da 5 lira arasında gidip gelmiş bu hisse senedi. Yavaş yavaş da yukarı hareketlenmeye başlamış. Yani son 4 aydır da yavaş yavaş yukarı bir hareket başlatmış. Detaylarına bakalım. Hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman bir defa FK'sının düşük olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri arkadaşlar 1 milyarlık bir piyasa değeri var. 1.3 milyar, yani çok az bir piyasa değeri var. Ciddi bir alıcı bu hisse senedini hızlı bir şekilde agresif yukarı götürebilir. Benim sevdiğim tahtalardandır. Ben 25 milyar ve altını düşük sayıyorum. Bu son derece düşük bir tahta. Defter değeri 7.07, yani şu anda defter değerinin dahi altında işlem görüyor. Kapıya kilit vursa resmi olarak 7.07 dağıtacak bir lota karşılık bugün 7 liradan işlem görüyor bu hisse senedi. Hisse senedinin tabi anlatırken olumsuz taraflarından da bahsedeceğiz. En olumsuz tarafı halka açıklığı, %89'u halka açık bu hissenin ödenmiş sermayesi 192 milyon, net karı 32 milyon. Şimdi bir de bu hisse senedinin daha fazla detaylarına bakalım. Önce hisse senedini bir karşılaştıracağız arkadaşlar. Genel olarak bir bakalım ve Coca-Cola ile karşılaştırmasını yapalım. Karnesine bir bakalım hisse senedinin. Borçluğu normal, yani borçsuz da diyemeyiz, borçlu da diyemeyiz. Büyümesi biraz zayıf. Karlılığı da normal bu hisse senedinin. Takas analizine baktığımız zaman bireyselin çok fazla, %91'in bireyselde olduğunu görüyoruz. %8'inin de kurumsalda olduğunu görüyoruz. Ama ve lakin şurada şeytan ayrıntıda gizlidir derler ya. Dikkat edin. Bireysel yatırımcı satışta, yani azalıyor. Kurumsal yatırımcı da arkadaşlar artıyor alışta. Tamam, yani %91'i bireysel de %8'i kurumsalda, ama kurumsal alırken bireysel şu anda satışta. Bunu ifade etmek istiyorum. Fon pozisyonlarına baktığım zaman iki tane de fon hisse senedinde pozisyon almış. Yani dememiş ki bu hisse senedinin %80'i 90'ı halka açıktır. Biz burada pozisyon almayalım dememiş ve öte yandan karşılaştırmasını yapacağız dedik arkadaşlar. Karşılaştırmasını yapalım. Kimle karşılaştıracağız? Coca-Cola'yla, Coca-Cola'yla.
40 liralık kolayla karşılaştırıyoruz. Şimdi kristalin rasyoları 11'e 6 fark atıyor Coca-Cola'ya. Yani Coca-Cola'dan daha iyi rasyolara sahiptir Kristal Kola. Coca-Cola derken bir anekdot paylaşmak istiyorum. Siz de buradaki rasyoları incelerken. Murat Ülker'in bir açıklaması var. Videosu da var. Murat Ülker Cola Turka açıklaması diye, Cola Turka diye aratırsanız çıkar. Bir açıklaması var. Çok meşhurdu bir dönem Cola Turka ama bir anda piyasadan kayboldu. Arkadaşlar orada diyor ki ya işte mesela Cola Turka'ya ne kadar 10 milyar bir yatırım yaptı diyelim. Adamlara bir ceza çıkartmışlar. 15 milyarlık bir ceza. Yani zaten olay 10 milyarlık. Yani yatırım 10 milyarlık, sen 15 milyar ceza istiyorsun. Bunu isteyen ABD hükümeti Türkiye'ye de baskı yapıyor. Türk Büyükelçiliği, ABD Büyükelçisi Türkiye'ye baskı yapıyor. İşte Türkiye'dekiler de Murat Ülker'in babasına söylüyorlar böyle böyle sana bir ufak ceza yazdık falan gibilerinden. <laughs> Yani Murat Ülker dükkanı kapatmak zorunda kaldı. Ben şöyle düşünüyorum, kapatmasaydı belki de adama mafya göndereceklerdi. Bilemiyorum yani. Ne olur ne biter. Gerçi bundan sonrası artık faraza, şöyle miydi böyle miydi? Ama Murat Ülker'in açıklamaları ortada. Yani bu piyasanın ne kadar acımasız olduğunu oradan anlayabilirsiniz. Yani burada kristal birazcık palazlanırsa Coca-Cola buna izin verir mi vermez mi? Orası da ayrı bir soru işareti. Şimdi hisse senedinin detaylarına bakalım arkadaşlar, bilançosuna bakalım demiştik. Bilançoda da benim en fazla sevdiğim yer esas faaliyet karıdır. Çünkü esas faaliyet karında insan şaşırmaz. Yani şimdi başka karlarda bir kerelik vergi borcu vardır. Bir kerelik arsa satmıştır, ev satmıştır. Buradan gelir yazmıştır ama esas faaliyet karı şaşırmıyor. Şimdi karlarına baktığımız zaman şu anda 3. Ay açıklanan birinci çeyrekler aslında bunlar. Bakıyorsunuz arkadaşlar 2023 yılında 40 milyonluk açıklamış. Sonra 2024 yılı birinci çeyrekte 61 milyon, sonra 70 milyon. Yani nasıl artış var. Ondan sonra 12. aylıkta açıkladığı çeyrekte, 4. çeyreklerde yine görüyorsunuz artışları. 6 milyon, 31 milyon, ondan sonra 68 milyon. Sonra arkadaşlar bakıyorsunuz yine 18 milyon, 78 milyon, 78 milyon. Sürekli bir artış var. Bakın ondan önceki çeyreklere bakın 3 milyon, 34 milyon, çeyrekler çeyreklerle kıyaslanır. 57 milyon. Yani sürekli böyle artan bir çeyrekleri var Kristal Kola'nın bilançolarında esas faaliyet karında. Net kâra baktığım zaman da aynı. Zarardan kâra geçilmiş. Yani 2023 yılı 3. ayda 25 milyon zarar açıklamış.
2024 yılı 3. ayda mütevazı bir kar açıklamış 4 milyon ve en son 33 milyonluk kar açıklamış. Yani 4 milyonda 33 milyona çıkmış arkadaşlar. Tabii ki burada şu önemli. Hani biz diyoruz ya, bu bilançoyu beklemek gerekiyor. Yani bugünden yarına bu fiyatlanmaz. Bizim savımız nedir? Bu Kristal Kola bu ürünüyle piyasayı sallar, bu yazı sallar, bu yaz çok satılır. Bu yaz çok satılırsa bunun bir defa bilançolara yansımasını görmek gerekiyor. Bilançoya yansımasını gördükten sonra asıl yukarı yönlü hareket olabilir. Yani daha bilançoya falan bekleyemiyorsanız siz bilançonun gelmesini ve bugün alıp hemen bir hafta sonra ya bu niye çıkmadı diyorsanız bu iş olmaz. Yani sonuçta bunu beklemek gerekiyor. Bu satışlar olacak, bilançoya yansıyacak. Bunlar ilan edecekler. İnsanlar ha Kristal Kola para kazanıyormuş diyecek. Ondan sonra olacak arkadaşlar. Şimdi geçtik Kristal Kola'dan. Yine bugünkü en önemli mevzulardan bir tanesi emeklilik fonları haftalık bazda parayı en fazla nereye harcadı? Bu listeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bu listeyi borsaekranı.com, borsaekranı.com'da burada takas analizi bölümümüz var. Bu takas analizi bölümünde yayınlıyorum arkadaşlar. Hepsini emeklilik fonları, yatırım fonları, Deutsche Bank, Citibank detaylı bir şekilde burada inceleyebilirsiniz. Öte yandan borsa ile ilgili bütün haberlere burada rastlayabilirsiniz arkadaşlar, inceleyebilirsiniz. Bugünkü şirket haberlerini mesela Çelebi ile ilgili bir hukuki mesele var. Yine bir hukuk darbesi var Çelebi'ye Hindistan'dan arkadaşlar. Onun dışında diğer hisse senetleriyle ilgili haberler var. Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Analizler var. Analizler çok güzel. Analizler de yine işte mesela endeksle ilgili haftalık bültenler, sabah açılıştaki analizler var. Mesela bugün Halk Yatırım'ın analizi. Burayı tıkladığımız zaman Halk Yatırım burada analiz tavsiyelerinden bahsediyor ve hedef fiyatlardan bahsediyor arkadaşlar. Bunu Halk Yatırım yayınladı. Biz de oradan aldık ve bunu detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ayrıca da burada söylediğim gibi takas analizi bölümünde de yine haftalık bazda bu takas analizlerini görebilirsiniz. Şimdi geçelim. Emeklilik fonları haftalık bazda en fazla parayı nereye harcamış? Bir haftalık bazda en fazla Türk Hava Yolları almış. 986 milyonluk Türk Hava Yolları almış. 880 milyon Yapı Kredi'yi harcamış. Savale 612 milyon. Pegasus 594 milyon. Garam 574. İş YTR 459. Koç Holding 356. Tüpraş 355. Akbank 345. Ereğli 265. Anadolu Efes 175. Mavi 172. TAV Havalimanları 153. Gübre Fabrikası 142. Halkbank 141, Alarko 141, Froto 132, Enerjisa 131, Mepark 131, Doğa 130, ABPGY 109, Enka 104 milyon. 100 milyon ve üzerini buraya aldım arkadaşlar. Yani geçtiğimiz hafta pazartesi günü elinde hangi hisseler vardı? Bugün hangi hisseler var? Çıkarttık ellerindeki lot adedini fiyatıyla çarptık. Borsa kapandıktan sonra yapıldı bu işlem. Bugün yapıldı arkadaşlar ve En fazla para harcadıkları hisseleri gördük. Yarın da yine yatırım fonları, ertesi gün Deutsche Bank, Citibank, bu şekilde balinalar ve fonlar hangi hisselere para harcıyor bunu görüyoruz. Bu fonlar neden önemli? Çünkü yatırım fonları aldıkları hisseleri buralarda biriktiriyorlar. Buralar depolar, depoları sürekli gözetim altında tutuyoruz ki acaba hangi hisseler depolara depolanıyor? Bu da hiçbir şekilde hiçbir hissenin gözümüzden kaçmamasını sağlıyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Anlattıklarımız tabii ki hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Borsa burası. Borsada her şey olabilir. Söylediğimiz şeylerin tam tersi istikamette de gelişmeler olabilir. Bu sebeple anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkese bol kazançlar diliyorum.